Tanım nedir? Tanım, bir kavramın veya varlığın ne olduğunu anlatan, onun özelliklerini ortaya koyan yargılardır. Sevgili öğrenciler, tanımda bu nedir sorusunun cevabını aramak gerekiyor. Hemen örneğimize bakalım. Kafiye, burada kafiyeden söz ediliyor. Kafiye nedir sorusunun cevabıyla birlikte şiirde dize sonlarında tekrarlanan anlam ve görev bakımından farklı olan sesler veya sözcüklerdir. İşte burada kafiyenin ne olduğuyla ilgili bize bilgi veriliyor. Kafiye nedir sorusunun cevabıyla birlikte burada bir tanımdan söz edebiliriz. Yani burada tanım bildiren bir yargı kullanılmıştır. Varsayım nedir? Varsayım, gerçekleşmeyen bir durumu veya olayı gerçekleşmiş gibi kabul etmektir. Farz edelim, diyelim ki, tut ki, kabul edelim, düşünelim gibi ifadelerin kullanıldığı yargılardır. Varsayım bildiren yargılar. Örneklerimize bakalım. Yurt dışından iyi bir iş teklifi aldın diyelim. Tut ki bu sınavdan iyi not alamadın. Görüldüğü gibi burada varsayım bildiren, varsayım özelliği taşıyan örnekler kullanılmıştır. Cümle anlamı kavramlarda bir başka kavram üzerinde duralım. Tahmin ve ya olasılık. Tahmin veya olasılık. Peki nedir tahmin veya olasılık? Tahmin veya olasılığı şu şekilde açıklayabiliriz. Bazı sezgi ve bilgilere dayanarak herhangi bir durum, olay ya da eylemin nasıl gerçekleşeceği hakkında kesin olmayacak şekilde fikir yürütmeye tahmin ya da olasılık adı verilir. Bence, bana göre, sanırım, belki, zannediyorum gibi ifadeler tahmin ya da olasılık bildiren cümlelerde geçen sözcüklerdir. Örneklerimize bakalım. Bu servet ona ailesinden kalmış olmalı. Annem şimdi bizim için o güzelim yemekleri yapmıştır. Hemen gidelim. Yine ihtimal, yani tahminim böyle. Sanatçının son romanı okurun öncekilerden daha çok ilgisini çekebilir. İhtimal, tahmin yani olasılık anlamları bu cümlelerde vardır. Yorum, bir kişinin bir olay ya da durumla ilgili olarak Duygularını katarak, o olaya ya da duruma duygularını katarak görüşlerini açıkladığı yargılardır. Yorumda kişisellik yani öznellik ön plandadır. Örneklerimize bakalım. Etkileyici anlatımıyla oluşturduğu romanları bir yıl içinde dört beş kez basılıyor. Elimde bir roman var ve ben bu romanla ilgili olarak yorumda bulunuyorum. Kişisel görüşümü belirtiyorum. Etkileyici anlatımıyla oluşturduğu şeklinde sanatçının romanıyla ilgili ya da eserleriyle ilgili yorumda bulunuyorum. Bir başka örnek, insanın iç dünyasını anlatmak istediğini belirten romancı yapıtında bunu tam olarak başaramamış. Sanatçının düşüncesini, ifade ettiği düşüncesini, açıkladığı düşüncesini romanla birlikte değerlendirdiğimizde şöyle bir yorumda bulunuyor. Tam olarak başaramadığıyla ilgili bir yorumda bulunuluyor. Yani kişisel görüş belirtiliyor. Bir başka örnek. Sanatçı şiirlerinde çocukluğun saf dünyasını göstermek istemiş. Burada da çocukluğun saf dünyası sözüyle bir yorumda bulunulmuştur. Somutlama kavramına gelince, somutlama soyut bir kavramın görünür bilinir hale getirilmesi, bunu yaparken de benzetmeden yararlanılmasıdır. Yani somutlamada soyut bir kavram, bu kavramın benzetme yoluyla somutlaştırılması, görünür, bilinir hale getirilmesi söz konusudur. İşte örneğimiz. Başarı merdiven gibidir. Nasıl ki merdivende ancak basamak basamak çıkarak en üste ulaşabilirsiniz, başarıyı da bir anda elde edemezsiniz. Görüldüğü gibi burada başarı soyut bir kavramdır. Bu soyut kavram benzetme yoluyla görünür bilinir hale anlatılan kişilerin zihninde canlanacak biçimde ortaya konmuştur. Burada bir somutlama vardır. Bir başka örnek, öyküye göre roman yazmak maraton koşmak gibi uzun bir çaba ve sabır gerektirir. Öykü ve roman karşılaştırılması, Bir emek, bir çaba gösterme. İşte burada benzetme yoluyla maraton koşmak gibi benzetmesiyle somutlama ortaya konmuştur. Sevgili öğrenciler, doğrudan ve dolaylı anlatım nedir? Hemen ona bakalım. Doğrudan anlatım bir kişiye ait bir sözün ya da bir metnin olduğu gibi aktarılmasıdır. Hemen örneğimize bakalım. Kardeşim hemen ödevimi bitirip yatacağım dedi. Görüldüğü gibi kardeşimin söylediği söz iki virgül arasında özneyle birlikte iki virgül arasında aynen hiçbir değişiklik yapılmadan aktarıldı. Bu aynen aktarımın, yani doğrudan anlatımın tırnak içerisinde olanlı şekli de vardır. İşte örneğimizde olduğu gibi sanatçı yapıtlarımda hep kendimi anlattım dedi. Görüldüğü gibi burada söz hiçbir değişiklik yapılmadan olduğu gibi aktarılıyor. Dolaylı anlatıma gelince bir kişiye ait bir sözün kişinin kendi söyleyişi içerisinde yeniden şekillendirerek muhatabına ya da karşıdaki kişiye anlattığı, aktardığı sözlerdir. İşte örneğimiz, kardeşim hemen ödevini bitirip yatacağını söyledi. Görüldüğü gibi bir önceki cümlede hiçbir değişiklik yok iken, yani doğrudan anlatımda, dolaylı anlatımda az da olsa söyleyen kişi kendinden bir şeyler katmıştır. Diğer örneğimiz, sanatçı yapıtlarında hep kendisini anlattığını söyledi derken burada da kişi başkasına ait sözü kendi söyleyişi içerisinde eriterek, yeniden düzenleyerek özü, içeriği bozmama şartıyla karşıdaki kişiye bu sözü aktarmaktadır. Dolaylı anlatımda budur. Kinayeli anlatım, karşıdaki kişiyi alaya alma amacıyla söylenen ya da bir sözü tersinden alaya almak amacıyla tersinden söyleme durumudur. Kinayeli anlatım için ironik anlatım, mizahi anlatım ifadeleri de kullanılabilir. Mizahi söyleyiş özelliği vardır çünkü bu ifadede. Hemen örneğimize bakalım.
Yazar öykülerinde öylesine basit dil yanlışları yapıyor ki öykülerini okuyan herkes onun çok yetkin olduğunu kolayca fark edebiliyor. Burada görüldüğü gibi ters bir durum alaya alınmıştır ve yetkin olmayan bir sanatçının olumsuz özelliği alaysamalı bir şekilde aktarılmıştır. Sevgili öğrenciler, ön yargı olumsuzluk içeren bir özellik taşır. Henüz kesinleşmemiş ya da gerçekleşmemiş bir olay ya da durumla ilgili olarak önceden görüş belirtme, peşin hükümlü olma içeren bu özelliği taşıyan yargılar ön yargı belirtir. İşte örneğimiz. Yetkililerin okullar başlamadan önce tamamlanacağını söylediği çalışmalar adım gibi biliyorum zamanında bitmeyecek. Burada görüldüğü gibi henüz çalışma tamamlanmamış ancak tamamlanmadığı halde bu sözleri söyleyen kişi önceden bir görüş belirtiyor, yani ön yargıda bulunuyor. Bir başka örnek, ünlü sanatçının anılarını yazdığı bu kitap bence onun romanları kadar ilgi görmeyecek. Burada da yine henüz gerçekleşmemiş bir olay ya da durumla ilgili önceden görüş belirtiliyor, yani ön yargıda bulunuluyor. Öneri, herhangi bir sorunu çözmek amacıyla bir durumla ilgili olarak tavsiyede bulunma, teklifte bulma, bulunma anlamı taşıyan yargılardır. İşte örneğimiz. Derslerde başarılı olmak için önce dersi iyi dinleyip not tutmalı. Derslerden sonra da gün içinde notlarımıza, notlarınıza çalışmalısınız. Bu benim size önerimdir, tavsiyemdir. Bir başka örnek, edebiyat dünyasında kalıcı olmak için kendinize özgü bir anlatım yolu bulmalısınız. Bu da görüldüğü gibi bir durumla ilgili bir sorunu çözmeyle ilgili teklifte bulunma anlamı taşıyan, yani öneri belirten bir cümle. Diğer örneğimiz, insanlarla güzel ilişkiler kurun. Böylece iş dünyasında size yardımcı olacak dostlar edinirsiniz. Görüldüğü gibi bu cümlede de öneri söz konusudur. Sevgili öğrenciler, tasarı nedir?
Tasarı, herhangi bir durum ya da olayla ilgili yapılması düşünülen ileriye dönük plan ya da projeler tasarı olarak isimlendirilir ya da bu özellikleri taşıyan yargılar tasarı bildirir. İşte örneğimiz, bu büyük arsaya yüzlerce mağazadan oluşan bir alışveriş merkezi yapmak istiyoruz. Böyle bir tasarımız, böyle bir planımız, projemiz var. Görüldüğü gibi geleceğe ait, henüz gerçekleşmemiş tasarı özelliği taşıyan bir yargı. Bir başka örnek, dergilerde ve gazetelerde kalmış yazılarım arasında bir seçme yaparak onları kitaplaştırmayı düşünüyorum. Böyle bir projem, böyle bir tasarım var. Bir başka örnek, ünlü şairin anısına bir edebiyat yarışması düzenlemeyi ve genç şairleri edebiyatımıza kazandırmayı planlıyoruz cümlesi de tasarı cümlesidir. Amaç herhangi bir işle ilgili erişilmek istenen maksadı ortaya koyan yargılardır. Hemen örneğimize bakalım. Yeni kurulan firmamızı daha da büyütmek için değişik şehirlerde düzenlenen fuarlara katılıyoruz. Amacımız bu. Ne amacımız? Yeni kurulan firmamızı daha da büyütmek. Burada amaç sonuç ilişkisi söz konusu. Yine ünlü sanatçılarımızı gençlere daha iyi tanıtmak için onların en seçkin yapıtlarından örnekler içeren bir kitap dizisi hazırlayacağız. Burada da yine bir amaç sonuç ilişkisi. Size iyilik için buradayım. Yani size iyilik yapmak amacıyla buradayım. Sevgili öğrenciler, burada bir durumu size hatırlatmak istiyorum. Amaç sonuç ilişkisinde genellikle için edatından önce mek ya da mak ekiyle biten bir sözcük kullanılmışsa burada bir amaç sonuç ilişkisinden söz edebiliriz. Yani mekmak ekinden sonra için edatı geldiğinde burada amaç ilgisi vardır. Vermiş olduğumuz örneklere dikkat ederseniz büyütmek için, tanıtmak için, iyilik için. Buradaki de zaten yardımcı Daha doğrusu fiilimsi düşmüş burada. Size iyilik yapmak için demektir. Görüldüğü gibi yine mak ekinden sonra bir amaç ilgisi sağlanmış. Sevgili öğrenciler, yakınma herhangi bir olay ya da durumla ilgili, olumsuzlukla ilgili şikayette bulunma, sızlanma anlamlarını içeren yargılar yakınma belirtir. İşte örneğimiz. Okullarda iyi bir dil eğitimi veremediğimizden öğrenciler duygu ve düşüncelerini kompozisyon ödevlerinde tam olarak yansıtamıyor ne yazık ki. Yani bu durumdan şikayet ediyorum. Bu durumu, bu durumla ilgili olumsuzluğu, olumsuzluktan yakınıyorum. Bir başka örnek. Çeşitli kuruluşların sanatsal çalışmaları desteklememesi sanatçılarımızın daha büyük projeler üretmesini engelliyor. Ne yazık ki üzgünlük belirtiyor burada görüldüğü gibi çalışmaları desteklememe olumsuz bir durum ve bundan şikayet ediliyor. Herhangi bir olayın olumsuz sonuçlanacağı üzerine endişelenme, kaygı anlamı içeren yargılarda karşımıza çıkar. İşte örneğimiz, eski anlayışımı bir kenara bırakıp yeni bir tarzda yazdığım bu şiirlerin okurlar tarafından anlaşılmamasından endişe ediyorum. Bu cümle bir kaygı belirtmektedir. Yine korkarım bu hızlı ve çarpık yapılaşma devam ederse yakında bu yemyeşil ormandan ve bu güzelim gölden eser kalmayacak. Bu cümlede görüldüğü gibi bir kaygıyı, endişeyi dile getirmektedir.